Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte squishy yapacağız. Şimdi yanımda kuzenim var. Merhaba de. Merhaba. Arkadaşlar oysa videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Önce böyle su döküyor. Suyu döktük. Squish'imiz biz başka türden yapıyoruz. Önce bunu açalım. Birazcık dökelim. Yeter. Arkadaşlar içini bağlayıp sonra çalkalıyoruz. Bağla. Ben de o zaman bunu koyayım bunu. Evet arkadaşlar bağladık ve onu çalkalıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu kuzenim kendine yaptı. Şimdi bana yapacağız. Arkadaşlar poşetimiz bu. Önce suyumuzu dökelim. Bir dakika sen dök. Yeterli. Arkadaşlar ve bunu aç sen. Dök şimdi. Yeterli. Ve arkadaşlar ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar bağlıyorum. Evet oldu. Arkadaşlar benimki de böyle yani ıı, birazdan başka şeyler de yapacağız. Böyle aa ne güzel ya bu. Arkadaşlar böyle tarif oldu. Bakın slime gibi. Yani siz de istediğiniz yapabilirsiniz. Yani stresinizi atıyor. Böyle squishy falan beş lira on lira almanıza gerek yok. Böyle arkadaşlar squishy'ler var. Yani kendi tarifimizle. Arkadaşlar ve e, klimamız yoksa böyle bir şey yapabilirsiniz ve yüzünüze, derinize koyabilirsiniz. Hem de arkadaşlar böyle soğuk bir şey koyunca insanın yüzü beyazlıyor, yüzü beyazlaşıyor. Güle güle. Bay bay. Oyun, oyun oynayın. Çocuk kalın. Güle güle. Bay bay.